Başkanım hoş geldiniz. Büyükşehir Meclis üyemiz.
Çok memnun oldum.
Selçuk İl Yöneticimiz efendim. Bizim burada muhasebe müdürü buranın.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Selçuk.
Çok memnun.
Buyurun.
Benim kızım.
Öyle mi? Çok memnun. Nasıl gözler kızım öyle harika bir şey.
Re Reyhan.
Çok memnun. Reyhan çok güzel bir çiçektir.
Dağlar kızı Reyhan.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu ne güzel göz ya ikinize de maşallah. Sen bayağı hızlısın. Bakayım ben sana yetişebilecek miyim? Ha, tamam. Ha, gel bakalım.
Tamam.
Tabii seninki çok hızlı ama benimki fena değil, değil mi?
Sizin de maşallahınız var.
Evet. Yaptım. <laughs> Ay, ay, evet.
Tabii tabii. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Gel bakayım, senin adın ne? Deniz. Deniz. Oy. Oy. Oy.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Eksperimiz Deniz Hanım.
Sağ olun. Çok memnun oldum. Sen ne okuyacaksın?
Ben de sağlık bölümü istiyorum.
Niye sağlık?
Başka türlü atanamayacağımız için.
Bunları da kestirdim.
Birçok meslek dalı var aslında ama ataması olmuyor. Birçok insan meslek sahibi ama bekliyor.
Aslında bu psikolojikmen bütün insanların yöneldiği bir şey. Yani öğretmenliğe atanamıyor, aa diyor o zaman sağlık okuyayım. Yani başka türlü
Peki ama ama sağlık da bu insan sayısı çoğaldı mı onlar atanamayacak.
Yani istediğin şeyi de elde edemeyince.
Şey için söylüyorum. Yani devlette yara, çalışmak için istiyorsunuz. Niye hukuk değil?
Alıyorum efendim. Gelsene Esat. Geç, doktor. Geç geç.